Shizuka kayıp mı oldu?
Shizuka, iyi ki doğdun Shizuka. Ne harika. Nobita gerçekten çok zevklisin. Aa. <laughs> Aa, <laughs>
Nobita, ne yapıyorsun burada? Bak, bunu götür hadi.
Ha, o nedir peki?
<laughs> Bu yeni çıkan güzellik içeceği çok işe yarıyor. Shizuka'nın annesine selam söyle.
Ha? Aa! Ne oluyor Doraemon?
Bir fare gördüm.
Ne oluyor?
Bir fare gördüm. Ah, lütfen çıkar onu. Çıkar onu Nobita, çıkar onu. Hadi ne olur.
Hemen evden çıkmazsak Shizuka'nın doğum günü partisine geç kalacağız.
Senin için kim daha önemli söyle. Ben mi Shizuka mı?
Shizuka.
Düşün. Biraz daha düşün.
Pekala, pekala. Peki ama nasıl?
Dönüştürücü içecek.
Dönüştürücü mü? Bu da ne?
Sonra açıklarım. Şimdi hemen şunu iç ve kendini kedi olarak hayal et. Hadi bakalım. Peki.
Kedi, kedi. Miau, miau. Ha?
Tamam. Şimdi acele et ve o fareden kurtulalım.
Aa, Doraemon sen de bir kedisin. Neden gitmiyorsun ki?
Aa, inanamıyorum buna inanamıyorum. Uyuklama, hadi işinin başına git.
Hı? Ha? Pekala.
Çok yardımcı oldun. Dora pastalarıma baksana.
Ne kadar gürültü yaptın? Nobita, hala orada mısın? Ha?
Miau.
Bir kedi mi?
Sen şu an bir kedisin. O nedenle annen konuştuğunda ona ne dediğini anlamıyor. Ben bir kedi robot olduğum için kedi konuşmasını anlıyorum.
Ah, tabii ya.
Al şundan iç ve kendini hayal et. Böylece kedi olmadan önceki haline dönüşeceksin.
Ah.
Ah. Tamam, artık acele etmem gerek. Ah. Hmm. Shizuka! <laughs> İyi ki doğdun.
Çok geç kaldın Nobita.
Biz çoktan hediyelerimizi verdik bile.
Affedersiniz. Umarım bu hediyeyi çok beğenirsin.
Hı?
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Açabilir miyim peki?
Tabii ki aç.
Bu da nedir?
Ne kadar zevksizsin Nobita.
Aa, ne kadar da tatlı. Hemen deneyeyim bakalım.
Ve bu da annemin hediyesi.
Aa, evet, Nobita'nın annesinden. O bunlara güzellik içeceği diyor.
Aa, evet, gerçekten işe yarıyor.
Belki denesem iyi olur. <laughs> Aa, sen de nereden geldin böyle? Aa, çok tatlısın sen.
Shizuka, ne yapıyorsun? Hadi aşağı gel.
Miau.
Lezzetli görünüyor.
Shizuka gelene kadar beklemeli miyiz?
<laughs> Eminim ona çok yakışacak.
Miau.
Ha?
Miau.
Bu da nedir? Shizuka'nın bir kedisi olduğunu bilmiyordum.
Belki de evlerine bir sokak kedisi girmiştir.
Miau.
Ha? O benim hediye ettiğim toka değil mi?
<laughs> Shizuka hiç beğenmedi ve onu bir kediye verdi anlaşılan.
Hayır, yapmaz.
<laughs>
Aa, miau. Miau.
Hadi ama sessiz ol. Yürü.
Shizuka geç kaldı.
Evet, ne oldu acaba?
Hadi yiyelim ama artık.
Olmaz.
Geliyorum.
Henüz değil mi?
Henüz değil.
Ha, geri geldi herhalde. Ha, sadece Doraemon'muş.
Ne demek yani sadece Doraemon? Bak sen getirdiğin güzellik içeceğini unutmuşsun. Senin için onu getirdim ama bak.
Ha? Ben o hediyeyi zaten getirmiştim.
Hayır, sen onu değil, dönüştürme içeceğini getirmişsin.
Ha?
Aa, ne kadar da ilginç.
Aa, kediye bak.
Aa. Ha? Aa, bu da ne böyle? Bana neler oluyor anlamıyorum. Aa!
Anne, sonunda Shiro'yu bulduk.
Demek buradaydın. Her yerde seni aradık tatlım.
Ah, hadi eve gidelim. Bana yardım edin lütfen. Bana yardım edin. Miau.
Çok doğru. Bu dönüşüm içeceğiymiş.
Demek ki Shizuka bunu içti ve dönüştü.
Dönüştü mü?
Aa, bu çok kötü. Hadi Nobita, dönüşüm içeceğini içtikten 6 saat sonra eğer bir şey yapmazsan istesen de eski haline dönemiyorsun.
Ne yapacağız şimdi?
Acele edelim. Shizuka'yı hemen bulalım.
Ama onun neye dönüştüğünü bilmezsek onu asla bulamayız ki.
Dönüşüm içeceğini ne zaman içti hemen söyleyin.
Saat 12 gibi.
Zaman televizyonu.
Shizuka verdiğim hediyeyi saçına takıp nasıl olduğuna bakmış.
Ha? Aa, çok tatlısın sen.
Ha!
Demek ki o kediymiş.
Shizuka, orada ne yapıyorsun? Hadi aşağı gel.
Miau.
Yanımıza gelen o kedi Shizuka'ymış.
Shizuka! Shizuka neredesin Shizuka? Shizuka!
Olanlarda bütün suç Nobita'ya ait.
Doraemon farelerden korktu ve sonra olan oldu.
Kavga etmeye ayıracak zaman yok. Sadece 6 saatimiz kaldı. Güneş batmadan onu bulmamız gerekiyor. Yoksa bir daha asla eski haline dönemez. Anladın mı?
Shiro'nun bir daha kaybolmasını istemiyorum. Artık onu dışarı çıkarmamalısın tatlım. Ah, tamam.
Hayır olamaz. Bir şekilde buradan kaçmam gerekiyor.
Shiro. Aa, Shiro. Anne, Shiro yine kaçtı.
Ay!
Shizuka!
Peki ya benim yüzümden eski haline hiç geri dönmezse ben ne yaparım o zaman?
Ah, şuraya bakın.
Ha?
Bu
Shizuka!
Shizuka!
Hey, acaba bizden neden kaçıyor?
Neden olacak? Nobita buna neden olduğu için ona çok kızgındır da ondan.
Hiç de bile.
Önemli değil. Hadi peşinden gidelim.
Shizuka dur bekle. Bir an önce bizimle gelmen gerek. Yoksa güneş batınca...
Ne yapıyorsun böyle?
Sakar seni!
Aa.
Aa! Aa, bekle Shizuka. Shizuka canım.
Çekim aynası.
Shizuka çok üzgünüm, beni affet. Shizuka.
Ha? Miyav miyav miyav.
Ha?
Hey, ne söylemeye çalışıyor?
Anlaşılan biz yanlış kişiyi almışız. Yani yanlış kediyi. Bu kedi Shizuka'nın dönüştüğü sırada kucağına aldığı kediymiş meğerse.
Ha?
Anlaşılan Shizuka o an kediyi düşünüyordu ve o anda tıpkı onun gibi bir kediye dönüştü.
Olamaz.
Şimdi ne yapacağız peki?
Sadece birkaç saatimiz kaldı.
Peki peki tamam, anlaşılan Shizuka kayboldu.
Kayıp mı? Peki sizce onu yanlışlıkla Shizuka'nın sahibi kendi kedisi sanıp almış olabilir mi?
Evet doğru.
Tabii ya. Doraemon, sende başka dönüşüm içeceği var mı?
Ha? Var evet, ama ne yapacaksın?
Oh!
Bulabilecek mi dersiniz?
Oh!
Hadi gidelim.
Hı?
Ah tamam tatlım, hadi bakalım.
Aa, ben neredeyim acaba böyle? Eminim herkes beni çok merak etmiştir. Bir an önce eve dönmem gerekiyor.
Aa, o bir kedi.
Nerede? Göstersene.
Bak işte orada.
Nerede?
Bana yardım edin lütfen.
Aa, kimsenin bir şey yaptığı yok. <clears throat> Şunlara bak. Sadece bakıyorlar. Onu kurtarmaya bile çalışmıyorlar.
Ha?
Bir kediyi kim önemser ki zaten?
Aa, demek ben kedi konuşmalarını anlayabiliyorum artık.
Söylesene, sen iyi misin?
Aa, beni kurtardığın için çok teşekkür ederim. Aa,
Aç mısın peki? Beni bekle.
aa.
Merhaba canım. Çok tatlı bir kuyruğun var.
Aa?
Ben kedileri besleyen bir aile biliyorum.
Anne?
Hadi gidelim.
Hey, bir şeye ihtiyacın var mı?
Senin neyin var böyle? Kızdığın bir şey mi var? Söylesene.
Yesene.
Aa, teşekkür ederim. Ben fare sevmiyorum. Bunu yiyemem.
Sen çok tuhafsın.
Benim evim nerede acaba?
Sen bir ev kedisi misin?
Aa, evet
Demek terk edildin. Şimdi de o eve dönmek istiyorsun, öyle mi? Evin nerede peki?
Ne dedin?
Ben de seninle geleceğim. Seni yine sokağa atmalarını istemem.
<laughs> Teşekkür ederim. Benim ismim Shizuka.
Ben Nora. Sokak kedisi Nora.
Ne oldu söyle Nobita. Nobita! Aa, burada.
Teşekkür ederim. Kedimi kurtardınız. Onu daha yeni eve getirdik ama yine kaçtı gitti. Gerçekten çok bunaltıcı.
Aa.
Shizuka kaçtı demek ki.
Evet, çünkü Nobita bizi oyalayıp duruyor.
Zamanımız giderek azalıyor. Aramaya devam edelim.
Aa. Annem tam da şimdi çok güzel yemekler hazırlıyordur kesin.
Ye hadi.
Aa.
Pis olan şeyleri yiyemiyor musun? Bu şekilde sokaklarda asla yaşayamazsın, bilmiş ol.
Ne yapıyorsunuz siz? Bizim bölgemizde ne yapıyorsunuz söyleyin hemen.
Sizi ilgilendirmez.
Ne dedin sen? Hadi yakala onları.
Yeter! Koş!
Gel buraya!
Hemen kaç! Anlaşılan uzaklaştılar.
Sen iyi misin? Bunların hepsi benim suçum.
Sadece yalamam gerekiyor.
O tokayı bana Nobita vermişti.
Bir insanın sana verdiği şeyin senin için ne önemi olabilir ki?
Aa, sen de evcil bir kediydin öyle değil mi eskiden?
Her şey bu parkta gerçekleşti.
Beni çok küçükken terk ettiler.
Nora.
Shizuka!
Ha işte. Av, av.
Ha? Bu Nobita'nın ona hediye olarak verdiği toka.
O koku Shizuka'yı bulması için ona yardımcı olacaktır.
Av. Peki hadi gidelim.
Bak işte şu. Ah, işte burası benim evim. Eve gelmeyi başardım.
Görüşürüz.
Dur. Senin yaranı iyileştirmemiz gerekiyor. Ben kaybolduğum için Nobita ve diğerleri beni aramaya başlamışlar.
Nobita mı? Sana o tokayı veren insandan mı söz ediyorsun?
Kıpırdama. Birazdan çok daha iyi hissedeceksin. <laughs> Hadi gel beraber yemek yiyelim. Bugün benim doğum günüm biliyor musun?
Ha?
Aa anneciğim. Aa o benim annem işte.
Aa, buranın hali ne böyle?
Anneciğim, miyav, miyav.
Dur bakalım. Sana içeri girebileceğini kim söyledi?
Aa.
Nereye gittiler acaba? Onlara güzel yemekler yapmıştım oysa.
Aa. Anneciğim, anneciğim beni içeri al lütfen. Anneciğim beni içeri al. Anne.
Şimdi beni anlıyor musun? İnsanlar çok kalpsiz. Seni çoktan unutmuş bile baksana.
Hayır bu doğru değil. Benim annem kalpsiz biri değildir.
Ha?
Ben aslında bir kedi değilim ki. Ben küçük bir kız çocuğuyum. Ama annem beni bir türlü tanıyamıyor, anlayamıyorum.
<laughs> Sen neden söz ediyorsun?
Evet, bana inanmıyor olabilirsin, bunu anlıyorum. Peki ben şimdi ne yapacağım? Eskiden olduğum hale nasıl geri dönebilirim?
Bu doğruysa...
Ha?
Hiç sevmediğim bir canlıyı, bir insanı kurtarmış oldum. Bu doğru mu?
Nora bekle.
Sakın bana yaklaşma. Senin bir insan olduğunu bilseydim seni kurtarmazdım bile. Asla.
Ha? Aa! Aa! Aa, Nora! Nora!
Olamaz!
Nora! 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 Bekle, hemen yardım Geliyorum.
Dikkat et, üzerine bir şey düşebilir. Kaç buradan, beni merak etme.
Aa, sana bir türlü ulaşamıyorum.
Eve gitmen gerekiyor. Git hadi. Git ve insan ol. Git ve annenin yanına dön.
Eğer elimizi çabuk tutmazsak zamanımız sona erecek.
Peki nerede şimdi?
Miau, miau,
Aa, Shizuka.
Hı?
miau.
Shizuka!
Arkadaşlar.
Shizuka.
Hayır, hayır. Buraya girmek tehlikeli ve yasak. Giremezsin.
Shizuka acele et ve hemen eski haline dön. 6 saat dolarsa bunu yapamayacaksın, anladın mı?
Ha? Ama şu an kedi arkadaşımı kurtarmam gerekiyor.
O yığının altında bir kedi var gibi görünüyor.
Nasıl yani? Doraemon hemen bir şeyler yap.
Aa, ne var, ne var, ne var, ne var bakayım.
Hadi ama artık çıkar patini Nora.
Neden beni kurtarmaya çalışıyorsun?
Nora sen benim arkadaşımsın. Nora sen beni kurtardın. Ben de seni burada bırakamam.
Aa, şimdi ne yapacağız peki? Buldum. Doraemon, dönüşüm içeceklerinden birini ver hemen. Sakin olun.
Nobita!
Şimdi sizi kurtaracağım.
Nora!
Zaman tükenmek üzere, hemen şundan içip eski halini hayal et, tamam mı?
İnsana dönüşmem ve evime kavuşmam sadece senin sayende olacak. Çok teşekkür ederim sana Nora. Teşekkür ederim.
Hadi acele et.
Aa. Aa, aa.
Hadi ama. Nobita.
Hı? Aa! Doraemon kıyafetlerimi getir hemen. Acele et.
Nora. Nora beni bekle. Ha? Ne? Ne dediğini anlamıyorum Nora. Nora. Hoşça kal Nora. Seni özleyeceğim.
Gerçekten çok lezzetli anne. Ha?
Sorun nedir?
Aa, bunu Nora getirmiş. Aa, Nora'cığım.